Bismillah, elimi yürüyelim. İki kişi, iki ruh gibi hani olması insanın sıhhatlidir ilk etapta. Çünkü öteki iki yani yeryüzünde de böyle e, tek kişi gibi dolanmak, zannetmek ya mutmainliktir ya da esfelinliktir. Ama insan İslamlaştıkça, imana geldikçe iman e, şubeleri dolmaya başlayınca insan iki kişilikli gibi hissedebilir. Bu normaldir, sıkıntılı değildir. Çünkü insan İslamlaştıkça kendisinin hakikatine döndüğü zaman başkalarının hakikatlerini kurcalamaz. Kendi hakikatlerini, kendi kusurlarını, kendi eksikleri artık görünmeye başladığı için bu iki kişilik gibi oluyor insan. Öteki türlü insan tek kişilik ise hiçbir şeyde böyle sıkıntı yapmıyorsa o insanın imanıdır, büyük sıkıntı vardır. Ya da kamil kimsedir. Mutmain olmuştur yani. Öteki türlü ama insan İslamlaştıkça, içindeki hakikatini öğrendikçe e, bu da bu bir dalga gibidir. İnsanın içi karma karışık olmaya başlar. Zaten e, büyük cihad denilenler ister cihad da budur zaten. Cihatta nasıl savaş vardır, değil mi? E, insanın içinde de savaş olması lazım gerekiyor. İnsan içindeki işte savaş, nefsinin anlamaya başlaması, e, ruhun anlamaya başlaması, aklı ve iradenin külli irade, cüz-i iradenin külli iradeyi anlamaya başlamasından kaynaklıdır. <clears throat> Allah'ın yardımı geldiği zaman ki insan öyle olur. Çünkü insan kendini önceden hidayette ele gelmişse mutmain zanneder. Çünkü sanan insan gelen mutmain onu sanıyor. E ne yapacak? E mutmaine çevirecek kim? Şeytan aleyhine gelecek. İmtihan vakitlerinde kandıracak. Kişi de böyle. Ondan sonra hidayet sabit kalırsa, insan hidayetine sahip çıkarsa akıl ve iradeyle o zaman yüzleşecek. İşte bunları anlamaya başlayacak. Kalbine bu bir şekilde bu ilim, bu nasihat gelmeye başladığı zaman ha, kamil olmadığını anlamaya başladıkça kurtlanmalar başlayacak. E bu normal gidişattır yani. O kurtlanmalar işte insanın içi karma karışık olmaya başlayacak. Ondan önce insan esaret içinde olduğu için ne gelirse, ne işitse, ne duygusu gelse kendi yorum yapar. Cahilin yorumu olmuş oluyor. Sanan kimsenin yorumu olmuş oluyor. Ve insandaki ibadetten cahil olmadığını zannetmesiyle zaten başına ne gelirse ondan geliyor. Ama halbuki insan hidayetin sınırından da hani doğru yola, istikamete doğru, dost doğru yola mutmainler ulaşmışlardır. Kendini insan mutmain zannedebilir. O san, sanması, zannetmesiyle Allah mutmain kabul ediyor demek değildir.
E, insan işte sülükte e, yol aldığı zaman manevi olarak e, bu şekilde kıpraşmalar yaşar. İçi karma karışık olur. E, ve duyguları e, değişmeye başlar. Bir yanını, bir yanı, bir yanı, yani yardım edilen yanı, yani Allah Azze Celle Celaluhu'nun hidayetini vermesinin gereği o yanı Allah Azze Celle Celaluhu'nun yaratmasıyla oluşuyor. İyi olmak isterken e, hakiki yanı, yani kendi duygu, kendi yanı e, önceden kamile bürünmüştü. Hakikati artık uyanmaya başlayan, tehlikeye uyanmaya başlayan nefsin galebesidir. Çünkü burada nitekim nasıl şimdi insanın bazı hayvanlar vardır, sıkışmadıkça ısırmaz, havlamaz, bir şey yapmaz. Ne zaman ama tehlikeyi hissederse ne yapar? Hırlar, ısırır. Nefis de öyledir. Hidayeti ilk başta kendi kullandığı için sorun yok. Yani aklı ve iradeyi yönlendirebiliyor idi. Neydi? Kamilse kamiliz. Ne eşitse aynısı bende var. Ben zaten çocukken belliydi benim farklı olduğum. İşte anam söylerdi, babam söylerdi gibi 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 e, e, aklı ve iradeyi e, safkan elinde tuttuğu için sıkıntısı yoktu. Beden zaten ibadeti Allah Azze Celle Celle emir almış. Emir aleminden beden zaten ibadetini yapıyor, sorun yok. Kişi de zannediyor çünkü zanlı san, sanması da e, nefsin e, gene oyunlarından. E, şeytan zaten nefsin dostu olmuş. E, şeytan da nefsin dostu olmuş. E, ne yaptı otomatikman? Tuzakta kalmış. Ama insan hidayet gereğini devam ederse günahkar, aciz olduğunu e, birinci şuuruyla imtihanlarını kazanırsa, şeytanın geldiği zaman kamile bürünmezse, onun verdiği teklifleri kabul etmezse, övgülerini yani şeytan sırf soldan gel, şey soldan gelmiyor. Sağdan da geliyor işte övgülerle. Bunlara düşmediği zaman işte kıpraşmaya başlar. Nefis de uyanmaya başlar. Çünkü nefis öyle hop ben Rabbimi çok özledim, ben çok güzel kulluk yapacağım demez. Nefis bilakis zıttını yapar. E o tezkiye, terbiye, zaten cihat diyoruz işte. Bunlar zor şeyler. Kime zor? İnsana zor. İnsanın peki hangi yanına zor? Nefsine zor. Nefis çünkü acayip bir şekilde kendini seviyor. İstemiyor, dünyayı seviyor. Yokluk da olsa dünyayı seviyor, varlıkta da olsa dünyayı seviyor. Hayalleriyle ümitsiz olmuyor. Böyle bir insanın hakikati var. E şimdi bu huzursuz olacak insan tabii ki.
Huzursuz olacak. Ha, insan bunları öğrenmesi lazım. Niye? Huzur, sahte huzur arar. Huzur arıyor, sahte huzur arıyor. Ben işte sıkıldım. Ben şey yaptım. Ben artık şey istiyorum. Huzur istiyorum. Ben ee, ferahlık istiyorum. Ben artık tek kişi olayım. Bunlar oyunlardandır. Onu isteten de gene şeytandır. Çünkü neden? Ee, mücadele çok uzun yıl sürer. Mücadele çok uzun yıl sürer. E, ne yapıyor da işte? Hemen olsun. Hemen olsun bir oyundur. Çünkü neden? İman eden bir insan Allah Celle Celaluhu'nun takdirine razı olur. Razı ola ola insan kamil olur. Allah'tan razı olmak lazım. Hemen olup hemen kamil oluyor. Bu bir oyundur, bu şeytanın oyundur. Niçin? Allah'a iman eden adam şunu bilecek. Rabbil Alemin ne gerekiyorsa onu yapıyor. Onu yaratıyor. Ben seyredeceğim. Ben mücadele edeceğim. Ben haramdan e, sakınacağım. Helallerin peşine gideceğim. Fetvaları öğreneceğim. Günlük yaşantımda İslam hukukundaki bütün her şeyi öğrenmem lazım. Bu şekilde olursa insan, o zaman insan başarabilir. Allah'ın yardımıyla gitmiş olur. Vesselam.